Ben size dedim ama gidip aşık olup şu çocuklara yapışmayın dedim. Ne yaptınız?
Hiç de bile yapışmadık.
Bence de.
Ayrıca sen kendine bak.
Ne varmış benim halimde pardon? Yani ben gayet de...
Gayet de yamulmuş durumdasın Şebnemciğim. Yani Selim'e bir şey çaktırmayacağım diye ne yapacağını şaşırdın, yalan mı?
Yalan tabii. Ben ona bir şey hissetmiyorum. Hissediyor olsaydım eğer dün gece orada durabilir miydim? Cinnet getirirdim canım. Karşımda neler yaptılar.
Yalnız ben de oradaydım, hatırlatırım. Bir ara sinirden dudaklarını kemiriyordu.
Sinirden değildi canım o. Sıkıntıdandı.
O çocuğu da sıkıntıdan ayarladın değil mi Gamze'ye?
Ben bir şey yapmadım.
Hadi canım. Ya Şebnem, niye korkuyorsun? Niye itiraf etmiyorsun ki aşık olduğunu?
Olmayan bir şeyi nasıl itiraf edebilirim acaba Kainat? Kızlar ben size defalarca söyledim. Ben aşık olmam ki. Olamam. Yani ben gezerim, tozarım. Ha, gerekirse nikah masasına otururum ama aşık olmam. Niye biliyor musunuz? Çünkü... Neyse ya bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Vallahi kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsin Şebnem. Seviyorsan git konuş bence. Niye kendine bunu yapıyorsun ki? Hayır hayat çok kısa bak vallahi. Hayır sonra çok üzülürsün. Çok ağlarsın da. İş işten geçmiş olur.
Makyaj yapıyorum Almila. Ne oldu buna ya?
Hiçbir fikrim yok.
Almila'cığım. Almila.
Ah. Sinirlerim bozuldu.
Ne yapayım sana makyaj yapayım mı?
Yok.
Tamam. Ne süreyim?
Ya arkadaş ben böyle inat görmedim ya.
Ya abi belki Şebnem seni sevmiyor gerçekten. Olamaz mı?
Olamaz.
Şimdi seni gerçekten seviyor olsaydı o kızla yakınlaştığın zaman kesinlikle bir arıza çıkartırdı.
Tamam, güzel. Mektubu açıklayın o zaman bana.
Ya kaç defa söyleyeceğiz? Belki bir anlık endişeyle yazdı onu.
Yani o an öyle geldi belki de. Seni seviyormuş gibi geldi.
Göreceğiz bakalım. Aklımda son bir şey daha var. Onu da yapayım, ondan sonra konuşacağız.
Ya peki ne oldu öyle birdenbire ya?
Ya uzun zamandır teklif ediyorlardı zaten de ben kabul etmiyordum Müfit abi. Ama şimdi baktım babam da çok fazla üstüme düşmüyor. Dedim neden olmasın.
Belki buradan dünya turuna devam edersin.
Olabilir inşallah.
Abicim bak, gittiğin yerlerden dönmek için hiç acele etme, tamam mı? Ya sonuç olarak bu Avrupa turu. Boru değil ki ya. Böyle tadını çıkar, doya doya gez, dolaş, eğlen.
Dönmeyi falan dert etme sen. Ya dönersin bir ara.
Ha, Avrupa turuna mı çıkıyorsun? Senin adına yani gerçekten çok sevindim. Yolculuk ne zaman kısmetse?
Bir aksilik çıkmazsa bugün.
Ha, çıkmaz çıkmaz, çıkarsa da çok şey yapma ya. Yani sen Titanic seversin ayrıca. Belki bir iceberg'le falan karşılaşırsın. Sonra hop diye bodoslama buzdağına çarparsın. Oradan da pat diye su altını boylarsın. Allah büyük.
Neyse. Hadi vedalaşalım.
Ya görüşürüz kardeşim. Kendine dikkat et.
Sen de kardeşim.
Ama sık sık ara olur mu? Sen de uydu telefonunda vardır zaten.
Bakacağız artık. Müftü abi.
Yolun açık olsun.
Memo. Seni Hanım.
Güle güle.
Şebnemciğim. Görüşürüz.
Görüşürüz Selimciğim. İlkokul bir ya. Yemin ederim ilkokul bir yani. Şunların zeka seviyesi ilkokul bir.
Görüşürüz.
Hadi güle güle. Dikkatli dikkatli.
Su gibi git, su gibi gel.
Hiç üzülmüyor musun Şebnem? Kim bilir ne zaman dönecek çocuk.
Ay, niye üzüleceğim teyze hoş ya? O gitse gitse Beşiktaş'a gider. Oradan da simit alır geri döner.
Ne Beşiktaş canım? Baya baya Avrupa turuna çıkıyor işte.
Ay çıksın. Çıksın, ben çıkmasın demiyorum ki. İstiyorsa Avrupa turuna çıksın, istiyorsa dünyayı turlasın. Hayır çok istiyorsa çekilişe katılsın, uzay turuna çıksın. Hayır genç adam gitsin tabii, ben karşı değilim böyle şeylere ben. Gitmesin demiyorum ki, değil mi?
Ha, vallahi ben de karşı değilim. Gitsin, gitsin yani.
Bence bu sefer ciddi. Bak gör geri gelmeyecek.
Ay, bunu da ben yedim çünkü. Bu küçük numaraları koskoca Şebnem Gürsoy yedi. Evet.
Şebnem, sen şaka zannediyorsun ama Selim gerçekten gitti. Hani vedalaşmak istersen bir düşün istersen. Sonuçta gidip de dönmemek var. İtalyan kızları, Fransız kadınları. Elini sallasa elisi.
Yürü Memo'cum.
Bence hiç güzel bir şey değil. Niye herkese yalan söylüyor ki?
Ya ama ne yapsın çocuk ya? Düşünmüş düşünmüş aklına hiçbir şey gelmemiş. Zaten Şebnem de inatçı keçinin teki biliyorsun.
Evet ama ya yine de hiç hoş bir şey değil.
Tamam ama inatçılık da hiç hoş bir şey değil, değil mi?
Doğru, haklısın. Ha bu kız kime çekti hiç bilmiyorum.
Ya emin misin?
Gayet eminim. Ben gideyim şununla bir konuşayım. Belki bir yararı olur.
Hadi bakalım.
Selim de bayağı bayağı gitti.
Bilmem.
Birkaç ay sürecekmiş galiba.
Öyledir kesin.
Keşke kovar gibi göndermeseydin çocuğu.
Ne yapsaydım teyze hoş? Salya sümük ağlasa mıydım arkasından?
Hayır ama...
Anne ama. Allah Allah, ben bilmiyor muyum onun oyun yaptığını? Bilmiyor muyum gitmediğini? Hayret bir şey, beni kandıracaklar sözde.
Öyle diyorsun ama Selim'in en büyük hayali tekneyle Avrupa turu yapmakmış. Hatta oradan da dünya turuna devam etmek. Yani belki de hayalini gerçekleştiriyor.
Hiç sanmıyorum.
İyi. Bence sen yine de bir düşün.
Ay tamam neyse, öf sıkıldım ben. Gidip zaten dışarıdan bir şeyler almam lazımdı. Sen de bir şey isteyecek olursan ararsın.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bu işe yaradı galiba.